Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Elif PKX'e. Bugün sizlerle PKX'de oynamıyoruz. Toca Boca'da oynamıyoruz. Subway Surfers'ta oynamıyoruz. Bugün sizlerle birlikte miniş oynuyoruz. Ama şimdi başka bir miniş videosu çekeceğiz. O yüzden şimdi yani bahçede kaybolan minişler videosu çekeceğiz. Hadi o zaman videomuza çok uzatmadan başlayalım. Piş, piş. Ay, ay neredeyiz böyle? <gasps> Yoksa bizi bahçede mi unuttular? Yani bizi Elif, Nur, Aydın bahçede mi unuttu? Ay, galiba öyle. Öf, sen de bu uyan be. Öf, tamam ya. Buradan kurtulmamız lazım. Bence atlarsak çıkış yolunu bulabiliriz. Aha. Ha. Beni takip edin. Hey, ben de geleceğim. Ben de geliyorum. Oh, saatlerce yürüdük. Çok uykum var. Oh, benim de. Oh. Kediyim diye çok sevinmiştim. Ah. Ah. Neyse, bence biraz daha yürürsek çıkış yolunu bulabiliriz. Hemen gidelim. Üf, doğru söylüyor. Hey, beni bekleyin. Tamam. Şimdi birbirimizden yani anlaşarak ben taş bulacağım mesela. Taş bulacağım. Ben de bulayım. Ben burada yatayım en iyisi. Sen de nöbetimizi yap. Ben de benimle kim odun toplayacak? Tamam, ben tek yaparım. Siz ikiniz odun toplayın. Ben de taş toplayayım. La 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 la. İyi, tamam, o zaman ben gidiyorum odun toplamaya. Ben de. O zaman ben de taş toplayacaktım. Bakalım.
Ay düştüm. Bakalım şuralarda taşlar var mı? La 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 la. La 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 la. En zor işi gene bize verdiler. Aa, tamam, belki de birazcık kolaydır. La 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 la. Şöyle alayım odunları. Oh. Odunları aldım. Şimdi arkadaşımı bekleyeyim. Aa, bunu şeye götürmem lazım. Al bakalım, bu senin olmalı. Çünkü sen taş topluyorsun. Oh. Odunlarımız burada. Çek şunu. Uf, beni beklemedin. Neden beni beklemedin? Çünkü seni bekleyerek zaman kaybı olurdu. Bak, ben odun buldum. Tüm odunları ben aldım. Bir dakika, ben neredeyim? Ay, neredeyim? Asıl ben neredeyim? Bir dakika. Biz kaybolduk. Bir dakika, ben buraları hatırlıyorum. Eskiden ben burada yaşıyordum. Burası lanetli. Bebekçe şeyler uydurmayı bırakın. Lanet diye bir şey yoktur. Hem lanet diye bilimsel bir şey bulunmadı daha. Ama doğru söylüyor. Ben de eskidi. Ben bir kitapta okumuştum. Burası gerçekten lanetli. Gelin buraya. Bir dakika, o ses nereden geldi? Aa! Aa! Beni bekleyin. Sonunda burayı buldum. Neyse. Birazcık yatayım şurada. La la la. Beni de bekle, ben de yatacağım.
Ne yapıyorsun anneciğim?
Ay.
Ben çok korkuyorum. Ya tekrar gelirse o canavar? Bence biri nöbet tutmalı. Ben değil. Ben de değil. Bir dakika ne? Hayır, olmaz. Sen çıktın. Bir dakika. Ne? Şimdiden uyudunuz mu gerçekten? Üf, neyse. Ben de uyuyakalacağım galiba. Bir dakika. Ben galiba yolu hatırlıyorum. Kalkın. Üf, tamam. Tamam. Gelin buraya. Ben yolu hatırlıyorum galiba. Hemen gideceğiz oraya ve kurtulmuş olacağız. Üf, benden korkmayın. Hemen gidelim. La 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 la. La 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 la. Bakın fayansa geldik. O kadar da zor değil. La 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 la. Bakın tam orada. Bir dakika. Bir dakika. Biz saatlerce.